Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Migros marketlerde süt fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Videomuza geçelim o zaman değerli takipçilerim. Buyurun. Tikveşli salep var 1 litre, fiyatı ise 32 lira 50 kuruş Migros marketlerde. Devam ediyoruz. Pınar 1 litre süt var. Bunun da satış fiyatı 27 lira 50 kuruş. Migros'un 1 litre sütü var. 18 lira 50 kuruş. Migros'un sütü 1 litresi. İçim süt var 1 litre diyor, %3 yağlı 26 lira 90 kuruş. Sek süt var 26 lira 75 kuruş. Bu da 1 litre değerli takipçilerim. Evet, devam ediyoruz Migros markette süt fiyatlarına. Torku'nun sütü var 1 litre 28 lira 50 kuruş. Pınar krema var 25 lira 90 kuruş 200 ml. Pınar krema var %18 yağlı diyor 15 lira 95 kuruş, indirime düşmüş. Sek krema ise 200 ml 28 lira 50 kuruş Migros marketlerde. Tikveşli krema ise 32 lira 75 kuruş. Bunlar 200 ml değerli takipçilerim. İçimin var. Şef krema diyor 23 lira 45 kuruş. Yemek soslu kreması ise 17 lira 75 kuruş. Pınar'ın 500 ml protein sütleri var. Vanilya aromalı diyor 27 lira 95 kuruş. Şöyle bakalım. Diğer çeşitleri de aynı değerli takipçilerim. İçim süt var fit diyor 500 ml 22 lira 50 kuruş. Dimes'in milkshake'leri var 15 TL'ye, şöyle çeşitleri de göstereyim size değerli takipçilerim. Muzlusu falan var. Sekin lattesi var 330 ml 17 lira 50 kuruş. Sekin proteinli var 27G diyor 21 lira 50 kuruş. Pınar denge laktozsuz var 500 ml 19 lira 50 kuruş Migros marketlerde. İçim laktozsuz süt var 500 ml diyor 17 lira 25 kuruş. Nesquik'in ml sütü ise 7 TL indirime girmiş, %20 indirim diyor. Pınar Kido var 180 ml 7 lira 45 kuruş. Şöyle çeşitleri de aynı göstereyim size değerli takipçilerim. Alpella'nın var 7,5 TL 180 ml. İçimin var 180 ml, o da 6 lira 90 kuruş. Kakaolusu. Çileklisi ise o da 6 lira 90 kuruş. Çeşitleri bunlar değerli takipçilerim Migros marketlerde. 6 çarpı 180 ml ise Nesquik'in 47 lira 75 kuruş kakaolusu. Şöyle içimin var 6 çarpılı gene bu da. 80 ml ise 41 lira 30 kuruş Migros marketlerde. Danone süt var, o da 6 çarpı 180 ml 38 lira 47 kuruş. Şöyle Torku'nun 6 çarpıları var 180 ml'leri, o da 39 lira 90 kuruş satış fiyatları Migros marketlerde.
Şöyle Danone'nin var tekrardan. O da 38 lira 47 kuruş. Sarı etiket var. Money kartı indirim diyor. Milipa'nın çocuk var 1 litre sütü. Bunun da satış fiyatı Migros marketlerde 24 lira 90 kuruş. Evet, devam edelim fiyat araştırmaya. Şöyle Pınar'ın çocuk var 1 litre. Bunun da satış fiyatı Migros marketlerde 29 lira 25 kuruş. Vitaminli diyor. Devam edelim. İçim çocuk var şöyle 1 litre. Bunun da satış fiyatı 25 lira 90 kuruş. Sarı etiket var, indirime girmiş değerli takipçilerim. Evet, devam edelim. Var 1 litre sütü light 28 lira 50 kuruş. Torku süt var 500 ml 18 lira 30 kuruş. Sekim var 500 ml'i 15 lira 75 kuruş. Migros marketlerde. Pınar'ın var 500 ml diyor 18 lira 90 kuruş. İçim süt var light litresi 26 lira 90 kuruş Migros marketlerde. İçim yarım yağlı süt var 1 litresi ise 25 lira 95 kuruş Migros'larda. Şöyle Torku'nun 6 çarpı 1 litresi ise pardon 4 çarpı 1 litresi ise 109 lira 90 kuruş. İçimin var aynı şekilde 4 çarpı 1 litresi 106 lira 90 kuruş Migros marketlerde. Pınar Çocuk var 500 ml diyor 17 lira 90 kuruş. Pınar Çocuk süt var 6 çarpı 200 ml 56 lira. Pınar'ın teklileri var 200 ml'leri 9 lira 45 kuruş. Milupa'nın çocuk sütü var şöyle. 200 ml ise 7 lira 90 kuruş Migros marketlerde. İçim var 200 ml 8 lira 90 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videomuzun daha sonuna geldik. Fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.